Oğlum niye oyunda yağmur yağıyor ki? Ne güzel böyle güzel bir video başlangıcı yapalım dedik. Oyunda yağmur... Lan üstüme sürme. Ne yapıyorsun lan? Bastım. Hadi. Niye tıraş etmedi ki bu şimdi? Tipimi mi beğenmedi acaba? Bas. Bastım. Bastım bastım. <sighs> Ya şöyle yapıyorlar. Sonra ben sinirleniyorum. Anladın mı? Sinirlenince de şöyle alıyorum. Ne yapsak oğlum? GTA'da da hiçbir şey yapılmıyor ki. Kaç yıllık oyun yani. Ne yapayım ben şimdi? Oğlum çok iyi. Ben bari atlayayım lan. Haydi. 3, 2, tam birde mi basıyorduk? Yapamadım ki. Ay salaklar. Bak bak. Tamam, aynı kazayı ben de yaptım ama.
O laflar boy boy sana girsin araba koy boyu.
Dur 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 dur. Lan tam da yetişmiştim ya. Neyse iyi gel. O vay salak vay. Vay salak vay. Lan çekilin. Evet evet evet, güzel oldu, tamam. Hayır hayır. Bak oğlum seni var ya bitireceğim. Birbirimize vurma açılmış, sen öldün. Sen bittin çocuk.
Seni çok fena yaparım çocuk.
Lan çekil git şu yoldan seninle. Adam toparlıyor beyler. Aman aman. Adam geliyor, bas. Bas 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 bas. <coughs> Ölüyorum lan. Ne yapıyorsun lan? Hareketleri kes. Sen bana bir şunu getir bakayım. Ne olduğunu da bilmiyorum da bir getir bakayım, o nasıl bir şey. Aha bu mu lan? Oo. Bu arada ben şimdi bunu gördüm, böyle gereksiz Twitch tepkisi veriyormuşum gibi oldu. Ben oyunu önceden oynamıyordum. Yani o yüzden şey yapmayın, laf etmeyin, hani hiç görmedim mi falan filan demeyin. Hocam böyle bak, bir de el hareketi yap, bak bak tipe bak. Görmedim ki, pardon. Bunu da nasıl gör? Motor herhalde onu. Öyle bir şey yapacağız. Hop gümle de gör. Ne burada bir şey göster. Aa, adam oyunu durdurmuş. Neyse yazık olacak. İlerle bakayım. Hadi. İlerlesene. Tamam ilerleme ya. Speed limit 35. Bu yolda 35 ile mi gidilir? Bunu kim düzenledi ya? <laughs> Ya kendi kendini patlattı bir de ya. Vallahi sıkıldım. Sıkıldım ben, böyle olmaz. Bu şekilde olmaz.